Geldik sıradaki sorumuza. Bir kabın bir bölü ikisi doluyken A gram, üçte ikisi doluyken de B gram gelmektedir. Şimdi hem ikiye bölünmesi için hem de üçe bölünmesi için suyun ağırlığına ben altı x diyerek başlıyorum. Şimdi hem kabın kendisi var hem de bir bölü iki su var. Tamamı altı x ise bir bölü ikisi üç x yapar. İkisini topladığımız zaman A gram gelecek. Bu birinci denklem. üçte ikisi doluyken şimdi hem kap var hem de altı x'in üçte ikisi lazım. altı x'in üçte ikisine baktığımız zaman dört x olduğunu bulmuş olduk. Yani kap artı dört x'in toplamı da B yapacak. Şimdi kabın aldığı suyun ağırlığının, yani x'i bulup oradan altı x'e geçiş yapmam gerekiyor. A ve B türünden eşitinin ne olduğunu soruyor. Bana x lazım. X lazımsa yapacağım işlemde alttaki denklemden üstteki denklemi çıkartıyorum. Kaptan kabı çıkartırsak zaten birbirini götürmüş olacak. dört x'ten üç x'i çıkarttığım zaman x kalacak. Amacımız x'i bulmaktı çünkü. Alttaki denklemden üstteki denklemi çıkarttığımı unutmuyoruz. B'den A'yı çıkarttığımda x'i bulmuş oldum. Şimdi soru benden ne istiyor? Kabın aldığı suyun ağırlığının A ve B türünden. Kabın aldığı suyun ağırlığı altı x. Biz ise x'i bulduk. Şimdi altı ile çarparsam altı x'i bulmuş olacağım. Yani B eksi A'yı altı ile genişletmem gerekir. Parantezin içerisine A'yı, daha doğrusu B'yi dağıtırsam, daha doğrusu altıyı dağıtırsam yani altı B eksi altı A olarak bulmuş oluruz. O da doğru cevap E şıkkında oluyor.